Selam sevgili kardeşlerim. Bizde Tanzimat'la başladığı söylenilen batılılaşma hareketleri ya da bir başka ifadeyle Osmanlı'nın çağdaşlaşması, modernleşmesi, laikleşmesi, bugün çok kullanılan kelime sekülerizm, bu tabi devletin beka sorunundan kaynaklanan bir mecburiyetle Tanzimat'la başlamış dedik. Tanzimat'ı halk kendi irfanında gavura gavur demenin yasak olduğu şeklinde ifade edilmiş. Bir İslam ülkesinde Müslümanlar ana unsurdur. Gayrimüslimler Müslümanlara eşit değildirler. Hukuk önünde eşittirler. <clears throat> Hakları vardır. Kimse onlara zulmedemez, haksızlık yapamaz. Müslümanların lehine olan onların da lehine, aleyhine olan onların da aleyhinedir. Ama memleketin sahibi, asıl sahibi Müslümanlardır. Onlar bu topraklarda askerlik yapmaz, savunmaları Müslümanlar tarafından üstlenmiştir, masraf bile yapmazlar, can kaybetmezler ama bunun yerine bir bedel verirler. Biz buna cizye diyoruz. Tanzimatla başlayan, ıslahat fermanıyla devam eden bu Osmanlı'da yaşayan bütün insanların bir tebaa ve eşit seviyede olması fikri giderek yaygınlaşmıştır. Tabi Osmanlı yerli halk Müslümanlar bir moral değer olarak kendi üstünlükleriyle böyle bir hem iftihar eder hem de memleketin sahibi olduklarından sorumluluk hissederlerdi. Sonra ıslahat fermanıyla gayrimüslimlerle Müslümanlar eşit seviyeye gelince çok kötü bir durum oldu. Bu batılılaşma, modernleşme, sekülerleşme, laikleşme, çağdaşlaşma ne deseniz deyin ya. Bunun altında yatan şüphesiz Osmanlı'nın beka sorunuydu. Ordular mağlup oluyor. Ülke şartlar bakımından askeriye, ekonomik, bayındırlık, Batı devletlerinden geri kalmış. Gidişat çok fena. Bundan kurtuluşun çareleri için ıslahat adı altında reformlar başlamış.
Fakat devletin kendisi zayıf düşmüş, Müslüman tebaa dolayısıyla zayıf bir devlete dayanıyor. Ama aralarında yaşayan gayrimüslimlerle batılı devletler, güçlü devletler, başta İngiltere hep ilgileniyorlar. Bunlar bizim dindaşlarımız diyerek sorunlarına sahip çıkıyorlar. Kendi ülkemizde sahip çıkan batılı emperyalist devletlerin gayrimüslimleri var. Daha güçlü durma pozisyona geçmiş bulunuyorlar. Bu ise millete dokunuyor tabi. Osmanlı çırpınıyor haliyle devletini kaybetmemek için bu emperyalistler karşısında. O yüzden istese de istemese de kurtuluşun batılılaşmakta olduğunu, modernleşmekte olduğunu görüyor ve yapıyorlar. Tabi bunlar dinlerinden vazgeçmiş anlamda değil ama dinlerinden çok şey kaybedeceklerini de elbette ki biliyorlar. Dini bildikleri için din konusunda da cahil değiller. Emperyalistler bir şeye dikkat çekiyorlar. İslam ülkelerinde asimilasyon olabilmesi için, yani Müslüman halkın, tamam biz Müslümanlıktan vazgeçtik, Hristiyan olacağız zaten demeyecekler. Ama hiç olmazsa din duyguları dejenere olmuş, zayıflamış, dini yaşamaktan uzaklaşmış bir batılı gibi yaşasınlar. Bir Hristiyan gibi de demiyoruz çünkü Batı da artık Hristiyanlığı yaşamıyor. Sekülerizm, modernizm dediğimiz kendi kafalarına göre, kültürlerine göre, anlayışlarına göre bir hayat tarzı, bir yaşama biçimi bulmuşlar. Yaşıyorlar. Bunu Müslümanlara dayatacaklar. Bunun arkasında ne var? Müslümanları asimile etmek var. Müslümanları Müslümanca yaşamaktan sıradan bir batılı gibi yaşamaya davet var. Bugün de küresel güçler Müslümanların çocuklarına, tamam siz adınız Müslüman adı olsun ama yani Türkiye'de yaşayan bir insanla, bir Müslümanla Fransa'da yaşayan, İngiltere'de yaşayan, Amerika'da yaşayan bir farkı olmasın. Benzer düşünsün, benzer davransın, benzer giyinsinler, benzer işlerden zevk alsınlar. Yemekler mesela, müzikler mesela, hayat tarzı mesela.
Şimdi sömürü buralara dayanıyor. Emperyalizmin başarısı buralarda. Bunun önündeki en büyük engellerden bir tanesi de Müslümanlıkta kafirlerle evlenme yasağıdır. İslam bir Müslümana kanun koyar. Der ki Müslüman erkek Müslüman kadınla evlenir veya Müslüman erkek Yahudi veya Hristiyan bir kızla evlenebilir. Onun dışında diğer bütün dinler, putperest, dinsiz, hiç dini tanımayanlar da dahil, bir başka inanç sahibiyle evlenemez. Kafirlerden Müslüman erkekler sadece Yahudi ve Hristiyan kızları ile evlenebilirler. Çünkü ailenin devamında çocuklar olacak. Onlarda da Allah inancı var, peygamber inancı var, kitap inancı var, ölümden sonra diriliş, ahiret inancı var. Çocukları tamamen dinsiz yetiştirmeyecekler. Evde de erkeğin sözü geçtiğine göre baba Müslüman olursa çocukları etkiler, çocuklar da Müslüman olurlar. İslam bu kolaylığı verirken, bu ruhsatı verirken Yahudi ve Hristiyanlarla evlenmeyi, ama şunu tavsiye eder. Müslüman Müslümanla evlensin. Bu erkekler için. Fakat kadınlara gelince Müslüman kız, Müslüman kadın katiyen Müslümandan başkasıyla evlenemez. İster Yahudi, ister Hristiyan olsun, ister putperest olsun, ister komünist olsun, ister hiçbir dine inanmayan insan olsun. Müslüman kadın, Müslüman erkekten başkasıyla evlenemez. Kesinlikle haramdır, kesinlikle yasaktır. Olursa bu Allah'ın dinini yok saymaktır, sürekli günah kazanmaktır. Eğer ben bunun varlığını kabul ediyorum, Allah'ın emrine iman ediyorum ama yapamıyorum derse belki dinden çıkmaz. Öyle şey mi olur canım derse Allah'ın Kur'an'da açık seçik beyan ettiği bir emri inkar ettiği için, Kur'an'da var, orada olduğunu inkar etmiyorum ama onu kabul etmiyorum diyor. Bu küfürdür. Veya bunu beğenmemek, bunu çirkin görmek, o da bir küfürdür. Emperyalistler işte bu evlilik meselesini kökten çözmek istemişlerdir. Onlara göre asimilasyonun önünde Yabancılaşmanın önünde en büyük engel bu evlilik meselesidir. Dolayısıyla evliliği dini olmaktan çıkarıp dünyevi, seküler, laik bir seviyeye getirmişlerdir. Türkiye'de de medeni kanun bunun için vardır yani. Dolayısıyla Türkiye'de kanunlar nezdinde insanlar belediyeye gider, onlar işte evlenme manisi derken ana, baba, efendim kardeş midir, kız kardeş midir, bunlara bakarlar. Dinine bakmazlar. 18 yaşını geçmiş olan kadın olsun erkek olsun isteyen isteyenle evlenebilir. Tabi kadın erkeklerle. Şimdi Avrupa bize bir de tutturmuş. Kadınlar kadınlarla, erkekler de erkeklerle evlenebilsin diyorlar. Daha gelmedi. <coughs> Bu gidişle, bu batılılaşma gidişiyle o da yakında gelir herhalde. Allah korusun. Çok ilginç bir hatıra var. Islahat Fermanı'nın ilanından sonra bu işlere en fazla çalışan iki tane halkın gavur nazarıyla baktığı sadrazam var. Ali Paşa, Fuat Paşa'lar. <laughs> Ali Paşa, Islahat Fermanı'ndan sonra o zamanki İngiltere'nin İstanbul sefiri Strafford Canning, telaffuzu doğru okuyamamışsam İngilizcemin zayıflığına verin. Zayıflığı diyorum çünkü 7 sene İmam Hatip'te, 4 sene de İslam Enstitüsü'nde güya İngilizce okuduk yani. Diyor ki Hristiyanlarla Müslümanlar arasındaki hukuk farklarını kaldırdık. Artık Hristiyanlar da Müslümanlar da hepsi Osmanlı ve müsavidirler diyor. <laughs> Bunun üzerine bu meselelere çok kafa yormuş ve bilen İngiliz sefiri diyor ki demek bundan sonra Müslüman kadınlar Hristiyan erkeklerle evlenebilecekler. Sadrazam birden yerinden fırlıyor. Yo, o kadar da değil diyor. İşte bu olmaz diyor. <laughs> Bu ki halkın kafir nazarıyla baktığı, batılılaşmanın önünde giden adamlarından bir tanesi, o bile yo artık bu kadar da olmaz diyor. Ama emperyalistlerin esas amaçları da buydu. Dikkat ederseniz bugün televizyonlarda yabancı damat gibi, yabancı gelin gibi diziler ve filmler çekiliyor. Avrupa'dan para alarak bir kısım filmler yapan Adını vermeyelim. Siz bilirsiniz, bir soytarı var. Bir dizisini seyrediyordum. Doğu'da çekilmiş. İşte doğudaki insanlarımızı kılığıyla, kıyafetiyle, dindarlığıyla aşağılayan bir dizi. Bu yönetmenin, güya yönetmenin kendisi de doğulu. Şimdi Mardin'de geçen bir olay, bir Müslüman kızı orada yabancı bir Hristiyan delikanlıyla tanışmışlar, birbirlerini seviyorlar, aile karşı çıkıyor. Bu adam, yönetmen, aile reisi olarak kükretiyor bir delikanlıya. Delikanlı da okumuş, üniversite okumuş, çağdaşlaşmış, seküler, laik, aydınlanmış bir genç. Biz aştık böyle meseleleri diyor. Kız kardeşinin Hristiyan bir çocukla evlenmesine karşı çıkan anne babasına kızıyor. Biz aştık bu gericilikli, bu yobazlık düşüncelerini diyor. Aştık biz bunları diyor. Sahne uzuyor. Evet. Bu emperyalizmin maşası olmak, kukla olmak ama parasını alıyor, keyfine bakıyor. Bunlardan haberleri bile yok. O tür insanlara para gelsin de dünyada zevk-ü safa içerisinde şan ve şöhretle yaşasınlar da ne olursa olsun zaten din, iman, dava, beka bunların kafasından maalesef çıkmış. Değerli kardeşlerim, evliliğin dini olmak yerine farklı dinlerden insanları da birbiriyle evlendiren din dışı sivil bir hareket ve bir anlayış, bir akit olarak bakmak asimilasyon getirir. Evliliği dini olarak görmek ve gayrimüslimle bir Müslümanın evlenmemesi asimilasyonu önler. Büyük ölçüde önler. Bunu İngiltere kendi sömürgelerinde görmüş ve ısrarla Müslümanlara bunu kabul ettirmek istemiş. Allah'ın dinine, aziz şeriatına göre bir Müslüman erkek, Yahudi ve Hristiyan dışında hiçbir kafirle evlenemez. Müslüman kadın ise Yahudi ve Hristiyan da dahil Müslüman olmayan hiçbir erkekle evlenemez. Var güçleriyle dinimizin bu emrine saldırıyor ve bunu aşağılamaya, küçük görmeye, insanları bu noktada utandırmaya, geri çekilmeye mahkum etmek için habire saldırıyorlar. Diziler, filmler vesaire vesaire. Amaç nedir?
Batı emperyalizminin önündeki bir taşı daha kaldırmak ve asimilasyonu kolaylaştırmak. Allah bu Müslümanlara akıllarını kullanarak dinlerini öğrenme, yaşama ve kıymetini bilme şuuru versin inşallah. Hoşçakalın ve selam.